Emre kardeşime ve Akarçeşme ailesine hayırlı uğurlu olsun. Kuşadamıza güzel mekan kazandırdılar. Ben çok teşekkür ediyorum kendilerine. Allah iş karşılığı versin. Hayırlı olsun tekrar.
Evet, odaya zaten ilk başta üye olduk. Allah şükür olsun. Ruhsatımızı da aldık. Her şeyi dört dörtlük. Bütün herkesi bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Ayaklarınıza sağlık. Allah iş karşılığı versin. Sağ olun. Değerli arkadaşlar da teşekkür ederim.
Temizi benmişim gibi dolaştım sokakları benim oldu.
Evet. Tamamız.
Hiçbir yer senin.
Çekiyor musunuz? Teşekkür ederim. Hadi, hadi bismillah. Allah utandırmasın. Evet, güzel bir alkış rica ediyorum. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz efendim.